Herkese ameliyathaneden merhaba. Bugün size üst göz kapağı estetiğinden bahsedeceğim. En sık yaşa bağımlı olarak, bazen de genetik faktörlere bağlı olarak üst göz kapağındaki deri göz kapağını kapatacak şekilde bir bollaşır, fazlalaşır. Bu hem estetik olarak hastayı olduğundan daha yaşlı gösterir. Özellikle 40'lı yaşların başında ve 40'lı yaşların ortasında olan hastalarda çoğunlukla bunlarda genetik olarak annesi de teyzesi de ya da babası da üst göz kapağında böyle biraz düşüklük, hafif kaş kenarında düşüklük olan hastalarda hastayı gerçekten olduğundan yaşlı gösterir. Bir diğer hasta grubumuz da 50 yaşının üzerinde olan yaşa bağımlı olarak üst göz kapağındaki derinin bollaşması, kapağı kapatması. Bu hastalarda da bir takım fonksiyonel problemler ortaya çıkabilir. Buradaki fazla bollaşan derinin kapağı yaptığı ağırlıkla hasta böyle sürekli kapağı özellikle akşama doğru kaldırmaya çalışır ya da yana doğru baktığı zaman o fazlalaşan, bollaşan, burayı örten deri nedeniyle hastanın yana bakışta zorlanması olabilir. Tüm bu sebeplerle ortaya çıkan üst göz kapağındaki derinin, yani buradaki derinin fazlalığı olan hastalar aslında 45 dakikalık bir ameliyatla, üst göz kapağı estetiği ameliyatıyla bu fazlalıktan kurtulup hem estetik olarak hem de fonksiyonel olarak daha iyi bir görünüme kavuşabilirler. Tabii ki süre sizi yanıltmasın. 45 dakika ama üst göz kapağı estetiğinde bir takım hesaplamalar, planlamalar ve çıkartacağımız dokunun cinsi. Yani burayı sadece bir deri çıkarttım attım ameliyatı gibi asla düşünmemek lazım. Burada hem cilt, cilt altı kas dokusu ve gözün iç kısmındaki yağ yastıkçıklarına 3 ayrı tabakaya birden müdahale edilmesi gerekiyor. Aynı zamanda da kaşın konumunu eğer değiştirmeyeceksek, bir kaş kaldırma yapmayacaksak fazla deri çıkartıp kaşı aşağıya doğru çekmememiz ya da çok deri çıkartıp gözün açık kalmasına sebep olmamamız lazım gibi kritik bazı önemli noktalar var. Dolayısıyla üst göz kapağı estetiği gerçekten hasta memnuniyeti yüksek olan, hastanede yatış gerektirmeyen ama ameliyathane şartlarında yapmayı ben tercih ediyorum. Ameliyathane şartlarında yapılan, sizi hafif böyle sersemletici bir takım damardan ilaçlar verip siz hiç duymadan, hissetmeden ameliyatınızın gerçekleşmesini sağlayabiliyoruz. Ortalama 45 dakika süren bir ameliyat dedik. Şimdi ben de bir yandan kapıyı gözlemliyorum. Hastam da geliyor. Bugünkü ameliyatımız da üst göz kapağı estetiği olacak. Onda kaş kaldırma da var. Bir yandan gözüm orada. Yüz güldürücü ameliyatlardan bir tanesi deyip videoyu bitirebiliriz.